Bir zamanlar neşe ve başarılarla dolu olan Rosemary Thornton'ın hayatı, kocasının beklenmedik bir şekilde yaşamına son vermesiyle yıkıcı bir hal aldı. Bu trajedi onu dayanılmaz bir kederle baş başa bırakmakla kalmadı, aynı zamanda umutsuzluk ve çaresizlik girdabına sürükledi. Ancak yaşadığı olağanüstü bir ölüme yakın deneyim, NDE sayesinde Rosemary, niyetin gücü, ilahi sevginin doğası ve insan ruhunun direnci hakkında derin hakikatler keşfetti. Rosemary, 9'u mimari tarih üzerine olan 10 kitabın yazarıydı. Ancak 10. kitabı tamamen farklı bir hikayeyi anlatıyordu. Kendi hayat hikayesini. Hayatını paylaştığı kocası, onun ruh eşi olduğuna inandığı biriydi. Rosemary'nin hayatına canlılık ve neşe getiren bu adamla ilişkileri, sabahları birlikte kahkahalarla başlayan ve akşamları uzun, derin sohbetlerle sonlanan günlerden oluşuyordu. Kocası, onun ruh halini yükseltmenin yollarını bulmada ustaydı. Bir gün favori kitabının içine el yazısıyla yazılmış bir not gizleyerek ona sürpriz yapmıştı. Notta onun kendisi için ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyordu. Bu tür anlar onların sevgiden ve bağlılıktan oluşan bir bağ dokusunu örmüştü. Birlikte geçirdikleri hayat ideal görünüyordu ve şükretmeyi alışkanlık haline getirmişlerdi. Rosemary kötü hissettiğinde kocası ona her zaman sahip oldukları güzel şeyleri hatırlatırdı. Onun için bir sığınaktı, bir dayanak noktasıydı ve ilişkileri sarsılmaz görünüyordu. Ancak Nisan 2016'da Rosemary'nin dünyası paramparça oldu. Rosemary şehir dışındayken kocası öğle yemeği için eve geldi ve yaşamına son verdi. Eşinin ölümü son konuşmalarının bir tartışma olmasıyla daha da ağırlaştı. Bu tartışma ondan duyduğu son sözlerdi. Rosemary suçluluk ve üzüntüyle hayatının altüst olduğunu hissetti. O anı sürekli tekrar etti. Her kelimeyi ve tonu analiz etti. Tartışma önemsiz bir mesele hakkındaydı. Muhtemelen unutulan bir görev veya küçük bir hata, ancak hızla duygusal bir patlamaya dönüşmüştü. Kocasının hayal kırıklığını, sesinin nasıl yükseldiğini ve kendi tepkisini hatırladı. Ancak o zaman bunun son konuşmaları olacağını bilmiyordu. Her detay zihninde kırık bir plak gibi sürekli tekrar ediyor, onu suçluluk ve pişmanlık döngüsüne hapsediyordu. Ya farklı bir şey söyleseydim veya ya daha sakin olsaydım gibi düşünceler onu duygusal olarak felç etti. Eve geri dönemez hale gelen Rosemary arabasında yaşamaya başladı. Travma sonrası stres bozukluğu, PTSD ve intihar düşünceleriyle mücadele ediyordu. Ancak şefkatli bir arkadaşı ona yardım eli uzattı ve onu evine kabul etti. Bu dost her gece onun için dua ediyor ve karanlıkta bir umut ışığı oluyordu.
Bir başka arkadaş ise onun bakıcısı haline geldi ve Rosemary'nin tekrar ayağa kalkmasına yardımcı oldu. Ancak toparlanmaya başladığı sırada aldığı bir evre 2 serviks kanseri teşhisi onun için bir başka yıkıcı darbe oldu. Hayatın üst üste gelen zorlukları yaşamaya devam etmenin anlamını sorgulamasına yol açtı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Bir biyopsi sırasında yaşanan komplikasyonlar sonucunda hastaneden taburcu edilen Rosemary ciddi sorunlar yaşamasına rağmen eve gönderildi. Evde, duşta, dururken yoğun bir şekilde kanadığını fark etti ve bir sonraki adımını düşünmeye başladı. Bir kez daha hayatına son vermeyi düşündü. Ancak bu sırada bir arkadaşının paylaştığı bir İncil ayetini hatırladı. Tanrı sana bir çıkış yolu gösterecek. Bir an için bunun Tanrı'nın acılarından onu kurtarma yolu olup olmadığını merak etti. Ancak kendisine sevgi ve destek gösteren dostlarının hatırası onu savaşmaya teşvik etti. Havlulara sarılarak arkadaşlarına haber verdi ve yerel bir acil servise götürüldü. Ne yazık ki acil serviste ciddi hatalar yapıldı. Kendisine verilen morfin türevi bir ilaç, tansiyonunun düşmesine ve bilincini kaybetmesine neden oldu. Bilincini yitirmeden önceki son sözleri şunlar oldu. "Vay, bu gerçekten harika bir şeymiş." Birkaç saniye sonra kalbi durdu ve Rosemary yaşamın ötesindeki bir aleme girdi. Rosemary'nin geçişi ani ama huzurluydu. İlk başta sanki görünmez bir güç tarafından muazzam bir hızla yukarı çekilmiş gibi hissetti. Ardından derin bir sessizlik ve ona sarılan rahatlatıcı bir sıcaklık geldi. Hava, eğer buna hava denebilirse, kadife gibi ve canlıydı, hem yatıştırıcı hem de canlandırıcı bir enerji yayıyordu. Her duyusu keskinleşmişti. Sadece ışığı ve sesi değil, onların özünü de algılayabiliyordu. Sanki her şey barış ve uyumun söylenmeyen bir dilini taşıyordu. Rosemary, ruhunu bedenine bağlayan gümüş renkli, ince bir bağın koptuğunu hissederek vücudundan dramatik bir şekilde fırlatılmış gibi hissetti. Kendini bilinci hızla genişlerken huzurlu bir karanlıkta süzülürken buldu. Düşünceler ve anılar inanılmaz bir netlik ve hızla zihnini doldurdu. Hayatında ilk kez tamamen özgür hissetti. Korkudan, endişeden ve pişmanlıktan arınmıştı. Endişesiz halim bu diye düşündü ve ruhunun saflığına hayran kaldı. Mizah anlayışı, merakı ve zekası yerli yerindeydi. Hatta kendine özgü kahkahası bile.
Kutsal metinlerde geçen, anlayışın ötesindeki barış olarak tanımlanan her şeyi kapsayan bir huzur deneyimledi. Bilinci sanki evrenin dokusuyla bir olmuş gibiydi ve hiç görmediği renkler farkındalığında dans ediyordu. Bu renkler taşıdıkları duygular ve anlamlarla birlikte içgüdüsel olarak anlaşılıyordu. Rosemary kendisini hem okyanus hem de onun akıntıları gibi hissetti. Her şeyle bağlantılı ve her zaman var olanla iç içe. Bu sınırsızlık ona zamanın ötesinde bir netlik getirdi. Kendisiyle kozmos arasındaki sınırlar tamamen çözülmüştü. Etrafında sayısız ruhların varlığını hissedebiliyordu. Bazıları tanıdık, bazıları ise bilinmeyen. Hepsi görünmez bir birlik ipliğiyle birbirine bağlıydı. Karanlık boş değildi. Enerji ve yaratılışla dolu bir potansiyelle yaşıyordu. Rosemary bu alemin tüm varoluşun kaynağı olduğunu fark etti. Zamanın ve mekanın hüküm sürmediği kutsal bir alan. Rosemary süzülmeye devam ederken büyük bir ruhsal varlığın varlığını hissetti. Soluna dönerek çocukça bir neşeyle sordu. "Sen kimsin?" Cevap anında geldi. "Sen imaj ve benzerliksin. Ben asıl olanım." Bu sözler Yaratılış 1:26-27 ayetlerini hatırlatarak onu hayrete düşürdü. İnsanın ilahi yaratıcıyla olan bağlantısını derinlemesine kavradı ve insanlığın doğuştan gelen değerini ilk kez anladı. Yolculuğu yavaşça dönen bir sisle dolu parlak beyaz bir odaya devam etti. Bir ruhsal varlık sisin ışık parçacıklarından oluştuğunu ve ruhunu dünyanın kirinden temizlediğini açıkladı. Bu süreç bir sonraki varoluş aşamasına hazırlanmak için gerekli bir arınmaydı. Bu aydınlık alanda Rosemary keder ve suçluluk duygusunun yükünün hafiflediğini hissetti. Sis, onun özüne kadar işleyerek kocasının ölümü ve kendi kendine yüklediği suçlamaların bıraktığı izleri sildi. Affetmenin yalnızca mümkün değil, aynı zamanda gerekli olduğunu fark etti ve en önemlisi bunu önce kendisine yapması gerektiğini anladı. Beyaz odada bir kapı duruyordu. Ebediyete açılan bir geçit. Rosemary bu kapıdan geçme ve bekleyen huzuru kucaklama isteğiyle dolup taştı. Ancak kapıya uzanırken durdu ve sordu. "Bu hayatım için ilahi irade mi?" Soruyu bitirmeden cevap geldi. Hayır, değil. Ama ne karar verirsen ver, Tanrı'nın merhameti ve sevgisiyle gideceksin. Tam o anda Rosemary'e bir vizyon gösterildi. Hemşiresi bir depo odasında kontrolsüzce ağlıyordu. "Bu kadına ölmeyeceğine dair söz verdim," diye feryat ediyordu hemşire. Rosemary önce bu sahneyi önemsemedi, hemşirenin toparlanacağını düşündü. Ancak hemşirenin kederinin derinliğini hissettiğinde bunun kocasının ölümünden sonra kendi yaşadığı aynı acı olduğunu fark etti. Başka birine böyle bir acıyı yaşatmamak için geri dönmeye karar verdi.
Rosemary'nin bedenine dönüşü aniydi. Ruhu fiziksel formuyla tekrar birleşirken aniden ve neredeyse şiddetle bir sarsıntı hissetti. Sanki ağır ve dar bir zırhın içine zorla sokulmuş gibiydi. Diğer alemin verdiği yoğun sıcaklık ve huzur aniden kayboldu. Yerini bedeninin acılarına, yer çekiminin ağırlığına ve ciğerlerine dolan havanın hissine bıraktı. Duygusal olarak bu dönüş, rahatlama ve kafa karışıklığının bir karışımıydı. Spiritüel yolculuğunun bir zamanlar canlı olan netliği yavaşça solmaya başlarken ardında o aleme duyduğu derin bir özlem bıraktı. Ancak geri dönme kararıyla köklenen yeni bir kararlılık kaosun ortasında onu sakinleştirdi. 10 dakikadan fazla süreyle klinik olarak ölü olmasına rağmen Rosemary herhangi bir kalıcı fiziksel zarar olmadan uyandı. Daha sonra yapılan testler yalnızca travmadan değil, aynı zamanda bir zamanlar hayatını tehdit eden kanserden de tamamen ve açıklanamaz bir şekilde iyileştiğini ortaya koydu. Doktorlar cildinin pembe ve kusursuz olduğunu ve hastalığa dair hiçbir iz kalmadığını belirtti. Ancak asıl şifa ruhundaydı. Onu yıllardır takip eden keder, suçluluk ve kendini kınama duyguları süpürülmüştü. Kocasının intiharının onun kendi kararı olduğunu ve Rosemary'nin eksikliklerinin bir yansıması olmadığını anladı. Ruhsal varlıkların sözleri zihninde yankılandı. Sen bir çobansın değil, bir koyunsun. Bugün Rosemary hayatını yeni bir amaç duygusuyla yaşıyor. Eşyalarını satıp doğayla iç içe, huzurlu bir kırsal bölgeye taşındı. Günlerini başkalarıyla bağlantı kurarak, hikayesini paylaşarak ve kendini kaybolmuş hissedenlere umut vermeye teşvik ederek geçiriyor. Onun hayatı, ilahi sevginin dönüştürücü gücünün ve insan ruhunun direncinin bir kanıtı. Rosemary'nin mucizevi yolculuğu, en karanlık anlarda bile umut, kurtuluş ve şifa yolunun var olduğunu bizlere gösteriyor. Bu hikaye, niyetin gücünü kucaklamaya ve hepimizi yönlendiren sonsuz sevgiye güvenmeye teşvik ediyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli.